EDİRNEnin 80 haneli Köşen Köyünde yaşayan İnce çiftinin evine 3 kadın akrabası ile birlikte konuk olan Suudi Arabistan Prensi Turki Bin Talal Bin Abdulaziz Al Saud burada krallar gibi ağırlandı. İnce çifti ve köydeki kadınlar hazırladıkları yemeklerle prens ve yanındakilere ziyafet çekti. Osmanlı tarihine meraklı olduğu bilinen Prens Turki Bin Talal Bin Abdulaziz Al Saud, yanındaki 3 kadın akrabası ile birlikte helikopterle Osmanlı İmparatorluğu'na 92 yıl başkentlik yapan Edirne'ye geldi. Trakya Üniversitesi Balkan Yerleşkesi'ndeki helikopter pistine inen Prens Turki Bin Talal Bin Abdulaziz Al Saud'u Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Ertuğrul Tanrıkulu karşıladı. Ardından prens ve yanındakiler Köşen Köyü'ne gitti ve burada 1949 yılında yapılan Ümmügülsüm ve Sevdik İnce çiftinin tek katlı evinde ağırlandı. Prens ev sahibi çift ile tanıştıktan sonra eve girdi. Köylülerle birlikte hatıra fotoğrafı çektiren Prens Turki Bin Talal Bin Abdulaziz Al Saud, Edirne'nin tarihi yerlerini gezdikten sonra kentten ayrılacak.